Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dükkana 7 mega kutu ve 42 star hediyesi geldi. Bunun gibi. Şu. Ben de şimdi onları sizinle açacağım. Anneme de açtıracağım. Ben ilk star hediyelerini açacağım. Efsanevi olanları anneme vereceğim. Bundan bir şey çıkmayacak mesela. Şakırtı sesi geldiğinde bir şey çıkmıyor. Bundan da çıkmıyor. Evet, bundan da çıkmayacak. Devam. Destansı bile olmuyorlar ya. O oldu. Açalım. Amber Rozet. Evet. Açıyoruz. Bir şey çıkmadı ya. <gasps> Anne! Aç bas anne. Ne çıktı? El Mayordomo. Güzelmiş. Seçtim. Devam açmaya. Hiçbiri destansının üstünde olmuyor demiştim. Kostüm geldi. Allah. Ben açtım yanlışlıkla. Evet, bundan bir şey çıkmıyor. Güç puanı doldum. Evet, açıyoruz hala. Bir şey çıkmıyor. Çıkıntı sesi geldi bundan da. Evet. Ah, mücevher geldi. Senden de gelse. Açtık bunu da. Dört parmak basacağım. Bir şey çıkar mı? Dört parmak basıyorum. Evet. Bir şey çıkmıyor. Bu sefer tek tek gideceğim geri.
Yine bir şey çıkmadı. Bundan da çıkmayacak. Bundan çıkar diye umudum vardı ya. Neyse açalım, bir şey çıkmayacak sonuçta. Şakırtı sesini duydum. Aa, yükseldi. Destansı. Evet. Heh. Şimdi 7 mega kutuda. İlkini ben açacağım, diğerlerini anneme açtıracağım. 3 yaz ya. Anne. Gel mega kutu açacaksın. Aç. Bir sürü açacaksın onu. Bas. Bas. Tekrar bas. Bir sürü var. Evet. Aa, bir şey çıkacak. Erti'yi çıktı. Annem Erti'yi çıkardı. Anne gel. Daha var bir sürü. Birkaç tane daha vardır herhalde. Elması da çıkartacağım ben anne. <gasps> Charlie çıktı. Ve hala parıldıyor. Anne. Gel, bir tane daha parlayan şey var. Ricochet'in kırmızı hali. Şimdi seçelim. Oyun şimdi çıktı. Evet anneciğim, bunu aç. Galiba son. Devam. 5 yazdım. Rico'nun bende kalan tek kostümü. Buradan da rozet olduğu için bastım. Bas. Evet. Bir sürü şey çıktı. Şimdi hepsini size göstereceğim. Mesela burayı maxlayabiliyor muyum? Maxlayamıyormuşum. Ama yaklaştım. Yeni nerede? Heh. Yeni buldum. Annem iki tane karakter çıkardı. Ben bir şey çıkartamadım. Erti'yi çıkardı. Charlie'yi çıkardı.
El Primo'da ben bunu çıkardım. 3 tane kostümü var şu an. Rico nerede? Rico'da da bütün bu seri var. İlk bunu çıkardım. Rico ile beraber, sonra bunu. Sonra da bu çıktı. Sonra da bu çıktı. Aralarında en güzel hangisi? Bu bence. Başka bir şey çıktı mı? Evet, çıkmadı ve 55 savaşçım oldu. Video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.